Arının çalışması maşallah çok güzel. Gerçekten hem çekim yapmak hem böyle size görselleri göstermek biraz zor, zahmetli ama Selim Bey'in şu anda seyahatte olduğunu biliyorum. Deneme amaçlı bu arıyı zaten Selim Bey'e ayırt etmiştik. Beraber aktarma yapmıştık. Şu anda sonucu görüyorsunuz 2 hafta içerisindeki. Evet, burada yavru uçurmuş, alan açmış. İçeriye yavruyu basmış. Görüldüğü gibi. Maşallah. Çalışması harika. 8. Titiye kadar arı yavru basmış. Artık bu arı kata gelmiş. İnşallah daha fazla sıkışmaması için biz bunu bugün katında atacağız. Evet Selim Bey, durumlar böyle. Maşallah maşallah. Hayırlı uğurlu olsun Selim Bey'e.